Çekirdeği var burada. Çekirdek. Hıyar var, muz var, biber var, ceviz var. Yani beslenmesi çok iyi çocuğun. Harika besleniyor bu evlat. Sen harika bir çocuksun oğlum. Gel bakayım buraya. Merhaba, merhaba. Merhaba. Tut oğlum, tut, tut, tut. Sıkı tut elimi. Elimi sıkı tut evlat. Merhaba. Aferin sana. Gel bakayım oğlum. Gel, gel. Gel, gel. Aferin sana. Sen harika bir çocuksun evlat. Harika bir. Gel bakalım şuradan muz ye. Hadi. Ye, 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 ye. Aferin. Ye. Aferin evlat. Aferin. Aferin. Çok güzel.